Yani Hoca Efendi'nin e, klasikleri okuması, mesela hatırlarsanız e, Hasan Ali Yücel döneminde diyor.
Estağfurullah.
Hasan Ali Yücel döneminde o eserler çoğu diyor çevrildi, ben onları okudum diyor. Ta biliyorsunuz işte medresede kitapların arasında roman okuması, orada biliyorsunuz e, ve insan aldandı. Sonra diyor ki hapishanedeyken bir edebiyat notlarım vardı, onlar kayboldu diyor. Muhtemelen İzmir'i kastediyor. İzmir'de yetmiş birdeki hapishane dönemini. Ama esas ve insan aldandı romanını yazmaya başlıyor esasında. Fakat orada o zaman soyadı Bilican olan bir medrese arkadaşı var. Bu bir emniyet genel müdürü vardı. Onun kardeşiymiş. Cevdet Bilican mı? E, herhalde ona gösteriyor Hoca Efendi ilk yazdığı şeyleri. Yani medrese arkadaşı olarak bir Hatem Hoca biliniyor ama bir de herhalde soyadı Bilican olan diye bir zat var. Eğer aklımda yanlış kalmadığına göre Cevdet Bilican. E, o işte ve insan aldandı romanın ilk metniymiş o ama oradan ondan diyor teşvik edici yeterince şey gelmeyince kapattım diyor. Ama işte İskenderun'da mesela işte ki okumalarından bahsediyor. Mesela e, bir yerde diyor ki mesela ben diyor Cavidname'yi İskenderun'da askerdeyken okudum diyor. Bir yerde diyor ki mesela Gandhi'nin hayatını ben diyor şeyde okumuştum diyor. İzmir'de diyor e, hapishanedeyken. Mesela Halep günleri, o hac dönüşü. Mesela diyor Halep'te on bir gün kalmışlar otelde. Orada Dostoyevski'nin bir kitabını okudum diyor mesela. Zaten arkadaşlar söylüyorlar o on iki Eylül döneminde de diyorlar Hoca Efendi e, şey yaparken de yani diyelim ki bir yerden bir yerde sabit kalmıyor ya, mutlaka diyorlar çantasında birkaç tane kitap vardı. Yani e, şey dışında yani işte diyelim ki ders takrir ediyor, onlar ayrı mesele hani İslami ilimlerle alakalı ama bir de mesela hatırımda kaldığına göre Şerafettin Yalkaya, o da herhalde eski Diyanet şeyleri ondan biri olması lazım. Eski Diyanet İşleri reislerinden biri. Onun yazdığı bir eser midir? Mesela öyle bir eserden bahsediyorlar. Şeyinde vardı diyorlar. E mesela Ali Ünal'a bir gün soruyor, Eylül romanını okudun mu diyor sen Mehmet Rauf'un. Mehmet Rauf edebiyatçı, Eylül romanı. E, o Eylül romanından bahsediyor. İşte yani hakikaten e, çünkü Bediüzzaman Hazretleri de öyle yani baktığınız zaman esasında biz böyle medreseyi böyle skolastik falan gibi bir şey bize takdim etmişler ama esasında medresenin özünde aslında bütün ilimler var.